He anasının oğlu ya. Ulan bak başıma gelen iş ya burada hiç yoktan yere ya. Allah Allah, Allah Allah.
Ula bu buraya devamlı dönüp duruyor bunu. Uyudu mu acaba bu uşak ya?
Polis de var ha orada. Aha çevirdi de. Tamam ya, ne bağırıyorsun? Al başına bela. Suratsız da bir adama benziyor. Buyur abi.
İyi günler.
İyi günler abi.
Deminden beri seni izliyorum. Ha burada devamlı dönüp duruyorsun. Uyudun mu ula yoksa?
Yok abi, ne uyuması ya?
E madem uyumadın niye burada böyle devamlı dönüp duruyorsun?
Ya abi abi son sinyalım takıldı da mecbur dönüyorum.
Nasıl?